Sahura kalktığınızda 2 tane hurma, bir bardak da su içtiğinizde gününüz daha güzel geçebilir. Yahut da gün içerisinde çocuklarımıza birer tane sabahleyin hurma yedirmek çocuklarımız için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada en önemlisi şudur ki uygun fiyata güzel bir hurma sofralarınızda olacak. Alın efendim, Ramazan'da iftar davetlerine giderken gittiğimiz eve hani elimiz boş gitmeyiz ya, işte elimiz boş gitmesin, 1 kilogram tatlı götüreceğimize, bir tane pasta götüreceğimize 4 kilogramlık böyle hediye edilebilir nitelikte bir kutusu var. 4 kilogramlık hurmayı hediye edin efendim. Evet, gittiğimiz hanelere de, misafirliğe gittiğimiz yerlere de yanımızda götürüp hediye edebileceğimiz şıklıkta bir kutusu var ve 4 kilogram hurma gelecek sizlere. Evet, gençlerimiz de artık hurma tüketiyor dedik. Sadece bu mu? Hayır. Artık düzenli beslenme içerisine de hurma girdi efendim. Hurmayı sütle karıştırıp tüketebiliyoruz. Biliyorsunuz artık birçok diyetisyenin de yine diyet listesi içerisinde, formüller içerisinde hurmadan bahsediliyor. Yani hurma tüketmemiz gerekiyor ama güzel bir hurmayı uygun fiyatla tüketmemiz gerekiyor. İşte şu anda bu ekranlardasınız, şu anda bizlerle berabersiniz. Bizim izleyicilerimiz bizler için değerlidir. Yani ailemizden birisidir. Biz de istiyoruz ki ailemiz en uyguna en iyisini tüketsin. İşte şu anda ekrandaysanız ekranın altındaki telefon numarasına bir çağrı bırakmanız yeterli olacak. Hemen şuradan şöyle de gösterelim hurmalarımızı. Bakın size ne geleceğini bilin. Nasıl bir hurma geleceğini bilin. Kutunun içerisinden çıkacak olan hurmaları görüyorsunuz. Sabahleyin çocuklarımıza yahut da evden çıkarken muhakkak 2 tane tüketelim, öyle çıkalım. Ya da oruç tutacağız, öyle değil mi? Sahura kalkacağız ama vaktimiz kalmadı. Hemen kalktık, 2 tane 3 tane hurma tüketelim.